Bana öyle geliyor ki yalnız manayı anlasak, yalnız onu yerine getirebilsek Ayasofya'nın kapıları sabır taşı gibi çatlar. Kendi kendisine açılır. İsterse açılmasın. Ondan sonra her şey küçük bir tatbikat işinden ibaret kalır. Ayasofya bizi bu hale getiren annelerimizin cennet kokulu başörtüsünü sarhoş kusmuna bez diye kullanan ahlakımızı Paris'in dünya çapındaki şabane kerhanesinden daha aşağıya düşüren milli kültürümüzü çöplüğe ve milli iktisadımızı tımarhaneye çeviren cereyanın kendi öz evimizde yüzümüze kapadığı oda ruh ve mukaddesat odamız Ayasofya budur. 126 yıl boyunca dışarıdan batı emperyalizmasının içeriden de onların sadık ajanları sıfatıyla kozmopolitlerin, Yahudilerin, dönmelerin, masonların ve nihayet hepsinin birden ana sermayesi ve gönüllü fedaisi halinde adı Türk küfür tip ve zümrelerinin idare ettiği bu cereyan Ayasofya'yı müzeye çevirmekle Türk'ün öz ruhunu müzeye kaldırmış oldu. Demek ki Ayasofya ne taş ne çizgi, ne renk ne hacim, ne de bütün bunların madde senfonisi. Sadece mana, yalnız mana. İstanbul'daki Süleymaniye, Edirne'deki Selimiye, bunlara karşılık da Roma'daki Saint Pierre, Paris'teki Notre Dame, bizde ve onlarda daha niceleri madde ve hatta gaylana bağlı mana kıymeti olarak Ayasofya'nın eşik taşına bile denk değildir. Zira bütün bunlardan her biri kendi gayesinin tabi iş hatları içinde tek taraflı olarak yükseltilmiş eserler. Ayasofya ise bunların yanında bir kümes bile olsa öyle bir nasibin sahibi ki ne madde ne de tek taraflı mana ölçüsüyle ona varmak kabil değil. Ayasofya bir mananın zıt manaya taarruz ve onu zebun edişinin bütün dünyada eşi olmayan abidesi. Öbürleri belli başlı bir ruh içinde birer mekanda da Ayasofya mekan içinde ruh. Zıt mekanda galip ruh. 10 milyon kilometre karelik bir servet ve nimet zeminini 700 bin kilometre muvabba ve fakir bir ana vatan kadrosuna kadar indiriyorlar. Fakat bütün bu olanlara rağmen Fatih'in o kadar maharetle yerine oturttuğu milli söküp atamıyorlar. Çekip alamıyorlar. Hiçbir şey yapılamayınca da dünyada hiçbir milletin başına gelmemiş bir felakete yol açılıyor. Ayasofya, Türk'ün öz evi ve ana yurdu içinde dünya Türklerin eliyle manasından koparılıyor. Duvarlarından Allah ve Resulü'nün mukaddes isimleri indiriliyor, iç sıvaları kazınıp putlar meydana çıkarılıyor ve Hilal Denze'de Salib'in faziletlerini ilana memur müze yani içinde İslamiyet'in gömülü olduğu bir lahit haline getiriliyor. Artık o basit bir taş yığınıdır bu şekilde. Öyle bir taş yığını ki sadece kendisinde kıyılan ulvi mananın katillerini ilan ve iktidarla kalmıyor. Üstelik her an salibin ağzından salyasını akıtıcı bir iştah telkiniyle Türk'ün ruhuyla beraber maddesini, maddesiyle beraber de ruhunu Hristiyanlık alemine peşkeş çeken buyurun ne biliyorsunuz gelin de bizi esir edin diyen bir hava yaşatıyor. Ayasofya'nın hilal hakimiyetinden uzaklaştırılmasıyla düşmana aşılanan gayret, bir ordunun harp planlarını satmaktan beter bir tehlike ve suç belirtir. Eğer o kökünden tıraş edilse ve yıkılsa bir şey değil de, bu haliyle bütün bir milleti ve tarihi her an öldüren, yine dirilten ve tekrar öldüren bir felaketten başka bir şey değildir. Batı dünyasının içimizdeki ajanlar vasıtasıyla bize yaptırdığını ne Haçlılar yapabildi, ne Moskov, ne de Ayasofya'nın gözü dönmüş şehvetlisi Yunanlılar. İçimizden yapanlara nispetle. İstiklal Savaşı'nda Türk'ü yoktan var ettiğini iddia eden bir zümre ve klik zihniyeti, Ayasofya ile Türk vatanını göklerdeki aslı ve hakiki vatanıyla beraber satmıştır. Manada bu böyle. Allah diyen bu millet mutlaka kalacak. Ve kalacağına göre öteki dünyadakinden evvel bu dünyada hesap gününü açacaktır. Batılıdan sığıntısı olmak yoluyla sağlanabilecek hiçbir himaye ve sahabet mevcut değildir. Bunun içindir ki Avrupa köküne kadar şahsiyet heykeli ikinci Abdülhamit Han'a onu baş düşmanı bildiği halde hürmet ediyordu. Almanya İmparatoru Wilhelm siyaseti ondan öğrendiğini söylüyor ve Prens Bismarck Abdülhamit nefretiyle doluyken onu asrın en büyük siyasi dehası gösteriyordu. Eğer Abdülhamit Ayasofya'yı müze yapmak karşılığında bütün dünya hazinelerini kendisine vereceklerini söyleselerdi nefretle reddeder devletini ve hayatını almakla tehdit etselerdi son damla kanına kadar akıtmaktan çekinmezdi. dinsiz Voltaire'in Allah Resulüne ait onun mukaddes has ismini taşıyan piyesini Fransız tiyatrolarından Fransa devleti marifetiyle kaldırtan yoksa bu işin harp sebebi olacağını Fransa hükümetinin suratına çarpan Ulu Hakan Abdülhamit Han'dan başka kim olabilmiş? <laughs> o Abdülhamit Han ki bunca ordusundan yalnız bir tanesiyle birkaç gün içinde Atina kapılarında görünü vermiş ve küçücük bir Yunan şımarıklığını onlara İstanbul'dan bahsettirmek yerine Akropol önlerinde ordugah kurmakla cezalandırmış. <laughs> Şimdi o Yunanlı baykuş gözlerini üzerimize dikmiş birinde Ayasofya öbüründe Rumeli İsa'nın hayali İstiklal Savaşı'ndaki küstahlığından beter bir nefs emniyeti içinde şahlanıp duruyor da, bizde onun iki gözünü birden çıkaracak enerjiden eser görünmüyor. Sebep, sebep açık. Dedik ki bütün manalar Ayasofya'ya bağlı. Ayasofya'nın kapılarıyla beraber ruhumuzu kilitlediler. Ruhumuzu kilitlemek için Ayasofya'yı kilitlediler. Ayasofya'yı kapalı tutmak, manada bütün camileri ve cami mefhumunu kapalı tutmaktır. Çünkü onların hepsi birer mekan. Ayasofya ise ruh. Anlattık. Ayasofya'yı kapalı tutmak, Yunanlı'ya ben yapamıyorum. Sen gel de kendi hesabını aç demekten farksızdır. Aman ya Rabbi. Bizim camiden müziğe döndürdüğümüzü onun müziden kiliseye çevirmek istediğini açıkça görüyoruz da ana yurdu içindeki mukaddesat sembolünü nasıl asli heyetine getiremiyoruz. Ayasofya'nın manasını Yunanlı kadar olsun idrak edemiyoruz. O bizim müze yaptığımızı müze halde istemiyor. Biz de ona ters cami yapalım demiyoruz elimizde camiyken. Gençler, bugün mü yarın mı bilemem. Fakat Ayasofya açılacak. Türk'ün bu vatanda kalıp kalmayacağından şüphesi olanlar Ayasofya'nın da açılıp açılmayacağından şüphe edebilir. Ayasofya açılacak. Öylesine açılacak ki bu millete iyilik etmiş sanılan kötülerle kötülük etmiş sanılan iyilerin gizli dosyaları da onun mahzenlerinde ele geçecek. <laughs> Ayasofya açılacak. Bütün değer ölçülerini, tarih hükümlerini, dünyalar arası mahsup sırlarını, her iş ve her şey hakkındaki gerçek miyalları çerçeveleyici, aziz bir kitap gibi açılacak. Allah tarafından mühürlenmiş kalplerin kapısını mühürlediği Ayasofya, yine onların aynı şekilde mühürlemeye yeltenip hiçbir şey yapamadığı, günden güne kabaran akınını durduramadığı ve çığlaşacağı günü dehşetle beklediği mukaddesatçı Türk gençliğinin kalbine eş açılacak. Allah mukaddes zatının ve Resulünün dostlarıyla beraberdir. <laughs>